Olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Buradaki ifadede mutlak değeri buradan kaldırmamız sonuç açısından bir şeyi değiştirmeyecektir. Mutlak değeri kaldırdığımızda x eksi 1'in 4. kuvveti olur. Kabaca şu şekilde ifade edebiliriz. Mutlak değer sonucun pozitif olmasını sağladığı gibi kuvvetteki çift olan 4 sayısı da sonucun pozitif olmasını sağlar. O halde mutlak değeri buradan alırsak sonuç açısından bir şey değişmez. Eşittir 2x eksi 3'ün 4. kuvveti. Burada kuvvetlerin aynı olduğunu görüyoruz. 4 çift olduğundan iki durum söz konusudur. X eksi 1 eşittir 2x eksi 3 veya x eksi 1 eşittir eksi 2x eksi 3. Buradan x eşittir 2. Eksiyi dağıttığımızda buradan da 3x eşittir 4'ten x eşittir 4 bölü 3. O halde x'in alabileceği değerlerin toplamı 2 artı 4 bölü 3'ten 10 bölü 3 olur. Olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? 10 üzeri x artı 1'i 10 üzeri x çarpı 10 ve 5 üzeri x artı 3'ü 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 3 olarak yazabiliriz. Onun yerine 2 çarpı 5 yazarsak çarpı 10 eşittir 5 üzeri x çarpı 5'in küpü 125. Kuvvetteki x'i çarpanlara dağıttığımızda 2 üzeri x çarpı 5 üzeri x çarpı 10 5 üzeri x çarpı 125. Eşitliğin her iki tarafında 5 üzeri x'leri görüyoruz. Her iki tarafı 5 üzeri x ile böldüğümüzde 5 üzeri x'ler sadeleşir. 2 üzeri x eşittir. Onu da karşıya bölü olarak gönderirsek 125 bölü 10 olur. 5 ile sadeleştirdiğimizde 25 bölü 2. Aradığımız ifade 2 üzeri x artı 1. Bunu da 2 üzeri x çarpı 2 olarak yazdığımızda 2 üzeri x'i 25 bölü 2 olarak elde ettik. Yerine yazarsak 25 bölü 2 çarpı 2'den 2'leri sadeleştirdiğimizde 2 üzeri x artı 1'in değeri 25 olur.
Yukarıdaki şekilde bir müzenin birbirine bağlı A, B, C, D, E, F ve G odaları ve birbirlerine açılan kapıları modellenmiştir. Bu müzede her odanın giriş ücreti birbirinden farklıdır ve fiyat hesaplanırken oda fiyatı odanın altında yazan doğal sayı kadar çarpılarak bir sonraki odanın giriş ücreti belirlenmektedir. Her odanın giriş ücreti birer tam sayıdır. Örneğin B odasının giriş ücreti 2 TL ise C odasının giriş ücreti 2 çarpı 2 çarpı 2 8 TL'dir. B odasının altında yazan sayı 3 olduğu için 2'nin 3 kere çarpıldığını görüyoruz. Bu müzede G odasının giriş ücreti 64 üzeri 240 TL olduğuna göre A odasının giriş ücretinin alabileceği kaç farklı değer vardır? A odasının giriş ücreti x TL olsun. Bu durumda B odasının giriş ücreti A odasının giriş ücretinin odanın altında 2 yazdığına göre 2 kere çarpımı olur. O halde x çarpı x'ten B odasının giriş ücreti x kare olur. Odanın girişine yazıyorum. C odasının giriş ücreti B odasının giriş ücretinin odanın altında 3 yazdığına göre 3 kere çarpımıdır. O halde x kare çarpı x kare çarpı x kareden bir sayıyı 3 kere çarpmak o sayının 3. kuvvetini almak olduğuna göre x kare üzeri 3 olur. Dikkat edersek odaların altında yazan sayıların burada kuvvetlere geldiğini görüyoruz. 2, 3 şeklinde. O halde D odasının ücretini de benzer şekilde ifade edecek olursak x kare üzeri 3 üzeri C odasının altında yazan sayı 4 olduğuna göre üzeri 4 olur. Sayının üssünün üssünü aldığımızda üsleri çarpabileceğimizi biliyoruz. Burası x üzeri 2 çarpı 3. D odasının ücreti de x üzeri 2 çarpı 3 çarpı 4 olur. O halde şunu görüyoruz. Odaların altlarında yazan sayılar x'in üzerinde çarpım şeklinde devam ediyor. O halde E odasının ücreti x üzeri 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı D odasının altında yazan sayı 5 olduğu için 5 olur. Ve F odasının ücreti de x üzeri 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5 çarpı E'nin altında yazan sayı 6 olduğu için 6 olur. Son olarak G odasının giriş ücreti de 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5 çarpı 6 çarpı burada M olduğuna göre çarpı M olur. Ve G odasının giriş ücreti bize 64 üzeri 240 TL olarak verilmiş. O halde eşittir 64 üzeri 240. Buradaki sayıları çarptığımızda 2 çarpı 3 6 çarpı 4 24, 5 ile çarptık 120 ve 6 ile çarptık 720. X üzeri 720 m eşittir. 64'ün yerine 2 üzeri 6 yazabiliriz. Üzeri 240'tan 6 ile 240'ı çarptığımızda 1440.
Sayıların üstlerini 720 ile bölüp sadeleşme yaparsak burada 720'ler gider. Burası da x üzeri m eşittir 1440 bölü 722. O halde 2 üzeri 2. O halde x2 m2 olabilir. Veya 2 üzeri 2 4 olduğuna göre x üzeri m eşittir 4'ten x 4 m de 1 olabilir. Böylece x'in alabileceği 2 ve 4 olmak üzere iki farklı değer olduğunu elde etmiş olduk. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesinde bulunan x tam sayılarının toplamı kaçtır? Birinci eşitsizlikte tabanların aynı olduğunu görüyoruz ve tabandaki sayı 5 1'den büyük. O halde büyük olan sayının kuvveti de büyük olacaktır. Yani eşitsizliğin yönünü değiştirmeden 2x eksi 1 büyüktür x artı 2 yazabiliriz. Buradan x'i sol tarafa, eksi 1'i de sağ tarafa aldığımızda x büyüktür 3 olur. Diğer eşitsizlikte 1 bölü 4'ün yerine 1 bölü 2'nin karesi yazabiliriz. 1 bölü 2 üzeri 3x büyüktür 1 bölü 2 üzeri 2 üzeri x eksi, düzeltiyorum, x artı 5. Burada kuvvetleri çarparsak 1 bölü 2 üzeri 3x büyüktür 1 bölü 2 üzeri 2x artı 10. Burada yine tabandaki sayıların aynı olduğunu görüyoruz. Tabandaki sayımız 1 bölü 2 0 ile 1 arasında. Bu durumda büyük olan sayının kuvveti daha küçük olacaktır. 0 ile 1 arasındaki sayıların kuvveti büyüdükçe sonuçların giderek küçüldüğünü biliyoruz. O halde kuvvetleri alırken eşitsizliğin yönünü değiştirerek yazacağız. 3x küçüktür 2x artı 10. Buradan x küçüktür 10 olur. Böylece elde ettiğimiz iki eşitsizliğe baktığımızda x'in 10'dan küçük, 3'ten de büyük olduğunu elde ettik. O halde x 3 ile 10 arasında olmalı. Buradan x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı 4 artı 5 artı 6 artı 7 artı 8 artı 9'dan 39 olur. Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Parantezin işlem önceliği olduğunu biliyoruz. O halde burada 2 üzeri 2'yi hesaplarsak 2'nin karesi 4.
3 üzeri 4 oldu. Bölü payda da üstleri çarptığımızda 3 üzeri 4 olur. Bir sayıyı kendisine böldüğümüzde sonuç 1 olur. B sayısında 3'ün karesini hesapladık. 9 oldu. O halde 2 üzeri 9. Payda da üstleri çarptığımızda 2 üzeri 6. Bu durumda üstleri çıkarırsak 9 eksi 6'dan 2 üzeri 3, 2 üzeri 3 de 8 olur. O halde B'nin değeri de 8 oldu. C sayısına baktığımızda yine parantezi hesaplarsak 2 üzeri 3 8 olur. 2 üzeri 8 bölü üstleri çarptığımızda 6. Üstleri çıkarırsak 2 üzeri 8 eksi 6 2'den 2'nin karesi 4 olur. Böylece 8 ile B'nin en büyük, 4 ile C'nin ortanca ve 1 ile de A'nın en küçük olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıda basamakları birden başlanarak ardışık doğal sayılar ile numaralandırılmış bir merdiven gösterilmiştir. Başlangıç noktasında bulunan bir çekirge 3'ün kuvvetleri olan basamaklara basarak yukarıya çıkmaktadır. Çekirgenin en son bastığı basamak numarası ile bir önceki bastığı basamağın numarası arasındaki fark 2 çarpı 3 üzeri 14'tür. Çekirge merdivenin son basamağına bastığına göre bu merdiven kaç basamaklıdır? Çekirge 3'ün kuvvetleri olan basamaklara basarak yukarıya doğru çıkmakta. O halde ilk olarak 3 üzeri 1 yani 3 numaralı basamağa basacak. Sonra 3 üzeri 2 yani 9 numaralı basamağa, bu şekilde devam ediyoruz. Nokta nokta. Sondan bir önce bastığı basamağın numarası 3 üzeri x olsun. O halde son olarak bastığı basamağın numarası da 3 üzeri x artı 1 olur. En son bastığı basamak numarası ile bir önceki bastığı basamağın numarası arasındaki fark 2 çarpı 3 üzeri 14 ise o halde bu ikisi arasındaki fark 3 üzeri x artı 1 eksi 3 üzeri x eşittir 2 çarpı 3 üzeri 14 olur. 3 üzeri x artı 1'i 3 üzeri x çarpı 3 olarak yazdık. Bu durumda 3 üzeri x'ler aynı olduğuna göre katsayıları çıkarmamız gerekiyor. Bunun katsayısını 1 olarak düşünürsek 3 eksi 1'den 2 olur. 2 çarpı 3 üzeri x 2 çarpı 3 üzeri 14'ten 2'leri sadeleştirdiğimizde x'in de 14 olduğunu görüyoruz. X'i 14 bulduğumuza göre x yerine 14 yazarsak 3 üzeri 14 artı 1'den 3 üzeri 15 en son bastığı basamağın numarası olur ki böylece merdivenin 3 üzeri 15 basamaklı olduğunu elde etmiş oluruz.